Lise terk olan Sakıp Sabancı on iki üniversiteden Fahri Doktora unvanı aldı. Yetmedi, Türkiye, İsviçre, Fransa, Japonya, Belçika ülkelerinden en üst düzey devlet nişanını aldı. Her iş adamının okuması gereken on üç kitap yazdı. iki bin dört yılında vefat ettiğinde Amerikan İş Dergisi Forbes'in milyarderler listesinde yüz kırk yedinci sırada yer aldı. Cenazesi Zincirlikuyu mezarlığına götürülürken yüz bin kişi Sakıp Sabancı'yı görmek için son kez oradaydılar.
Vatandaş bulunuyor. Balkonlarından, camlarından, yol kenarından vatandaşlar Sakıp ağalarına son bir kez olsun bakıyorlar.
Cadde boyunca toplanan elli bini aşkın vatandaş içinde dua edenler, hatta ağlayanlar vardı.
Mekanın cennet olsun, nur içinde yat.